İlkpiksel olarak çiftçilik, hayatta kalma, inşa etme, simülasyon karışımı oyunların hastası olduğumdan bu tarz oyunlara her zaman bir şans veriyorum. Ancak çoğu zaman çıkan oyunlar tutmuş oyunların adeta kopyası olacak duruma geliyor. Yine de çıkan oyunlar arasında bazı oyunların kendilerine has mekanik ve orijinallikte çıktığını, oyuncuyu özgün şekilde kendine bağladığını söyleyebilirim. Bazı oyunlar var ki kendisini o kadar çok sevdirip oyuncuyu o kadar benimsetir ki çoğu oyuncu tarafından diğer çıkan oyunların ne kadar iyi olduğu önemsiz kalabilir. Stardew Valley bunun bir örneği mesela. Oyun o kadar iyi ve oyuncuyu o kadar doyuruyor ki aynı kategoride çıkmış özgün oyunları bile gölgeleyebiliyor. En azından oyuncuların gözünden böyle olduğunu söyleyebilirim. Özellikle dolar kuruna geçen Steam yüzünden oyun satın almakta çoğu insan için iki kere düşünülebilecek bir eylem olduğundan insanlar yeni oyunları denemek için de çekingen davranabiliyor. Ben de bu sebeple bu tarz oyunlar arasında son zamanlarda yaklaşık kırktan fazla saatimi gömdüğüm çok hoş bir oyunu sizlere anlatmak istiyorum. Oyunumuzun adı Luma Island. Türkiye şartlarında yeni oyun almak için birkaç kez düşünmek zorunda kalan kardeşlerim, abilerim, ablalarım için belirtmem gerekir ki bu oyun on doları kesinlikle hak ediyor efendim. Seçtiğiniz meslekle birlikte oyunun sonuna kadar mesleğinizde aşama aşama ustalaştığınız, ister çiftçilik, ister demircilik, ister aşçılık, isterseniz de ganimet avcısı olabildiğiniz Luma Island alanında kendine özgün bir deneyim sunduğunu çok emin bir şekilde söyleyebilirim. yirmi Kasım iki bin yirmi dörtte tam sürüme çıkan oyunun yirmi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde de ücretsiz genişleme paketini güncelleme olarak oyuna getirdiğini belirteyim. Oyunun grafikleri, animasyon tarzı, bölüm tasarımları, karakter diyalogları açısından zenginliği gayet tatmin edici düzeyde. Özellikle oyunda sevdiğim ve dikkatimi çeken en önemli unsurlardan biri ise oyunda etkileşime gireceğimiz hemen hemen her şeyin bölüm tasarımlarına çok doğal bir şekilde yedirilmesi. Ne demek istiyorum? Örneğin toplanabilen kaynaklar arasında yer alan çalılar, çimenler bölüm tasarımlarında o kadar güzel yerleştirilmiş ki elinize gerekli aleti almadan toplayabileceğinizin farkına varmıyorsunuz. Bu tabii ki ilk fark ettiğiniz ana kadar yaşanan bir şey ancak getirdiği doğallığı ve sadeliği de sizlere belirtmek istiyorum aslında. Yani demem o ki bölüm tasarımlarını ben fazlasıyla beğendim. Oyunda kendi çiftlik bölgeniz de dahil olmak üzere toplamda dört farklı bölge mevcut. Her bölgede keşfedilmeyi bekleyen tapınaklar, toplanmayı bekleyen ganimetler, çıkartılmayı bekleyen madenler var. Aynı zamanda oyunun hangi bölgesi olursa olsun her elli adımda bir gömülü sandık buluyorsunuz. Bu sandıkları bulmanızı aşırı fazla kolaylaştıran ve rutin haline getiren şey ise yanınıza gezdirdiğiniz bu tatlış lumalar. Lumalar zaten oyunun ana hikayesine doğrudan bağlantılı, o sebeple daha fazla detaya girmeyeceğim. Fakat belirtmek isterim ki bir süre sonra bulunan sandıkların sayısı sizlere o sandık keşfinden gelen ödül hissiyatını köreltiyor. Yani çok fazla rutine bağlıyor.
Bunu da artık ufak böyle bir kusur gibi görebilirsiniz. Yine de size bırakıyorum. Madenlerin mekaniği ise bildiğimiz Don't Starve gibi. Gölgede kalırsan totonu yerler mantığıyla çalışıyor. Meşalelerle yolunuzu aydınlatıp her bölgenin kendine has madenini ilgili bölgenin mağarasından elde ediyorsunuz. Tabii ki sadece maden değil, değerli taşlar da bölgelere özgü şekilde çıkıyor. Burada da asıl olay seçtiğiniz mesleği ilerletmekle alakalı aslında. Olur da demirci ya da kuyumcu mesleğini seçerseniz ne demek istediğimi gayet iyi anlamış olacaksınız zaten. Tapınaklarsa oyunun ana hikayesi için gerekli materyalleri topladığımız labirentler desek yanlış olmaz. Dediğim gibi hikayesel spoiler vermek istemediğimden detaya da girmeyeceğim. Ancak her yeni bölgenin tapınağı bir öncekine göre daha zor ve daha da karmaşık diyebilirim. Bu da uzun süre ard arda oynayan birileri için, yani ben, bir süre sonra sıkıcı ve yorucu gelmeye başlayabiliyor. Yine de bölgeleri tamamen gezmeniz, bölgelerdeki topladığınız değerli anahtar ve taşlarla oyunda eşsiz diyebileceğimiz eşyaları elde etmenizi sağlıyor aslında. Velhasıl eğer oyunu fazlasıyla sevip kapılıp gidiyorsanız zaten sizi içine çektiği anda saatlerin nasıl geçtiğini anlamadan her yeri keşfederken kendinizi bulacaksınız. Oyunda kullandığınız aletleri geliştirmek de azar azar başlayıp ilerledikçe zorlaştıran bir yapıya dönüşüyor. Tabii ki oyunu oynadıkça aletleri geliştirmenizi sağlayan materyalleri de bir şekilde elde ediyorsunuz ama oyun biraz daha burada grind'a kayıyor. Yani haberiniz olsun. Ayrıca seviyesini ne kadar yükseltirseniz yükseltin, ağaçlar ve taşları tekte kırabilmek için bölge fark etmeksizin aletlerinizi en son seviyeye getirmeniz gerekiyor. Yani bu da oyunun sonuna kadar gelmiş olmanız demek aslında. Yani burada biraz oyun bizi kabız ediyor diyebilirim. Yine de küçük bir detay. Yani ben buna takılıyorum. Çoğu oyuncu muhtemelen buna takılmayacak. Ama belirtmeden edemedim. Oynadığı oyunlarda tasarım, dizayn ve peyzaj sevenlere ise tamamıyla müjde, çünkü çiftliğimiz kocaman ve her bir pikselini inşa yapabiliyorsunuz. Sağdan sola topladığınız kitaplarla açılan yeni nesnelerle istediğiniz şekilde planlama ve kasaba bile inşa edebilirsiniz. Ben üşengeç bir insan olduğum için kocaman çiftliğin sadece yüzde beşlik kısmına bu kadarcık bir yer inşa ettim. Siz dilerseniz bütün mağazaları bile buraya inşa edebilirsiniz. Kasabayı çiftliğinize getirebiliyorsunuz yani. Ha, zorluğu bambaşka, orası ayrı. Orası artık sizinle oyun arasındaki muhabbet, ben ona karışamam. Oyuna Haziran iki bin yirmi beş tarihinde gelen ücretsiz genişleme paketi ise yeni iki adet meslek ve ana hikayeden bağlı kalınarak oluşturulan dört adet tapınak ve iki adet ana görevle birlikte onlarca yan görevi de yanında barındıran korsan temalı güncelleme desek yanlış olmaz. Bu güncelleme paketini de vanilya dediğimiz ana sürümdeki kaydınıza zarar gelmeden açıp kapamanızı vaat ediyor oyun yetkilileri. Ben de onların yalancısıyım. Çünkü ben oyunu oynadığım ve bitirdiğim süre zarfından baştan sona kadar zaten bu güncelleme aktifti. Velhasıl efendim, yeni tatlar aramak istiyorsunuz ve çok da şansınız ya da seçeneğiniz yok ise bu oyuna balıklama dalın derim ben. Yani Türkçe dil seçeneği de olması oyunu daha da cezbediyor zaten. Oyunda keşfedilmeyi bekleyen o kadar çok şey var ki ben kırk saat oynadım ama muhtemelen siz üç haneli sayılara ulaşacaksınız. Genel olarak Luma Island'da puanımsa bölüm tasarımları açısından her ne kadar tapınaklar bir yerden sonra tekrara bağlıyormuş gibi hissettirse de genel bölümlerin tasarımlarını gayet tatmin edici güzellikte ve doğallıkta buldum. Buna puanım on üzerinden sekiz.
Grafik ve görsellikte oyunun grafikleri de gayet tatmin edici ve kendine yakışan doğallıkta olduğunu düşündüğümden dolayı grafiklerine de on üzerinden sekiz veriyorum. Sesler ve müziklerde oyunun sesleri ve müziklerini yani ben daha kullanamadım düzgün galiba, bilmiyorum ama oyunda genel olarak bir problem var gibi geliyor bana. Yani ben kararsızım. Belki ben düzgün becerememişimdir. Siz oynadıkça anlarsınız. Ben buna on üzerinden altı veriyorum. Mekaniklere ise oyunun çok çok aşırı özgünlükte inovatif bir mekanik barındırmasa da genel olarak kullandığı mekanikleri fazlasıyla beğendim. Çünkü oyuna çok güzel yedirilmişler. Ben balıkçılık yapmadım ama özellikle balıkçılık yaparsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hatta çiftçilikte de bazı güzel mekanikler var. Ne tesadüftür ki ben ne çiftçilik yaptım ne de balıkçılık. Ben çok daha farklı şeylere yöneldim. Genel olarak benim buna da puanım on üzerinden sekiz. Toplamda ise on üzerinden yedi buçuk efendim. Son kez söylüyorum, bu oyun parasını kesinlikle hak ediyor. Deneyin, oynayın. Eğer yeteri kadar istek olur, oyunla alakalı detaylı bir rehber videosu hazırlamamı isterseniz de beğenip yorum yaparak bunu belirtebilir. Kanala da aynı zamanda destek olmuş olursunuz efendim. Bu ve bunun gibi kıyıda köşede kaldığını ancak herkesin bilmediğini düşündüğünüz veyahut da hiç önemli değil herhangi bir şekilde oynamamı istediğiniz bir oyun varsa lütfen bana yorumlar kısmında belirtin. Ben de balıklama dalayım, oynayayım, yorumlayayım. Ne kadar iyi ne kadar kötü konuşalım, tartışalım efendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kimseciklere karışmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Öptüm gözlerden. Hoşça kalın. Bay bay efendim.